Bırakın beni, bırakın. Bırakın alçak adamlar. Ay ay ay.
Bak, bana bak, rica edeceğim olay çıkarma. Bak yemeğimizi yiyip gideceğiz, tamam mı?
Bu duruma sessiz kalamam. Bırakın kızı.
Sen kimsin lan tüsiklet?
Kim olduğum önemli değil. Bırakın kızı dedim.
Sen bize şekil şükül mü yapıyorsun lan?
Bizans çocuğuyuz lan biz.
Atıl kurt!
Vallahi ben karışmam. Her defasında sen kızı götüreceksin diye ben kendimi riske atıyorum.